Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Sizin için gene Allah'ın izniyle genel bir fal topludur. Sizin için içtik ve niyetlendik. Bakalım size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Yorumlarınız için teşekkür ederim. Sağ olasın, var olasın. Hepinizin yorumlarını okuyorum YouTube'da. Sizi çok seviyorum, minnet duyuyorum, şükran duyuyorum hepinizden. Yorum yapan, takip eden ve kim bakarsan onundur. Takip eden, etmeyen, izleyen kişilere teşekkür ederim. Ve sizin için size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Alma verme dengesi için abone olsan sevinirim. Zaten görüyorsun tüm sıkıntılarını döktün zaten. Hepsi tabağa döküldü. İnşallah bitiyor Allah'ın izniyle. Şimdi size yorumlayacağız Allah'ın izniyle. Buradan bakın hemen. Şurada gördün mü? Sanki bir çadır var. Bir gözyaşınız var. Aydınlık ama. Şurada da küçük bir kalabalık çıkmış. Bu sanki artık bir şey yapıyorsunuz. Bazı sıkıntılar olabilir. Belki güzel bir tatil yapacaksın ya da ve aydınlık ve temiz çıkmış yani. Minik bir bayrak da var burada. Küs olduğun, çoktan konuşmadığın bir kişiyle bir beyaz bayrak çıkmış, bir bayrak sanki asacaksın yakın bir zamanda sevdiğin bir kişiyle. Belki akrabanız, belki kardeşiniz, belki sevdiğin kişi, güzel bir barış olacak. Böyle bir uzun bir ağaç dalı görünüyor. Yeni virüzlenmiş bir dal. Yapraklar çıkmış. Burada minik bir kipri var. Kipri de dışarıda olaylar, sözler kendi kendine sanki kendini korumak yani istiyor bu kişi. Kendisiyle koruma almış dışarıda sözlerden dolayı şuradan görüyorsun. <clears throat> Sanki sırtını dönmüş bir erkek var. Bak görüyorsunuz, uzun boylu bir erkek, ne zayıf ne şişman, orta boylu, güzel bir kısmetiniz var. Güzel bir balığınız da buradadır, görüyorsun. Çok güzel şeyler çıkmış fincanınızda zaten Allah'ın izniyle size söyleyeyim. Bir damla su içelim.
Yüreğin göz göze olmuş gerçekten. Yani <clears throat> gördünüz böyle. Minik minik sanki. Biraz sıkıntılar zamanlarından geçmişsin. Yani geçiyorsun da. Hiç merak etmeyin. Güzel bir para elinize geçiyor görüyorsunuz. Bak resmen görüyorsunuz siz de burada. Ben sizi gösteriyorum. Belki acaba görüyorsun, görmüyorsunuz. 3 rakam çıkmış. Sanki bayram şekeri gibi üçlü çıkmış. Güzel bir gelişme olacak. Bu size bayram şekeri olabilir. Çok güzel, hoşunuza gidecek bir şey olacak. Bir bayan var burada görüyorsun. Ağzını görüyorsunuz. Baksana. Kocaman bir ağız var. Çok konuşan biridir yani. Belki böyle açık renk çıkmış kumral sarışın olabilir. Eli ile sürekli bir şeyle uğraşıyor. Ağzı ile gözü çok büyük çıkmış bu kişi. Bu bayanın sanki böyle üzerinden sanki ne diyeyim çok konuşan, çok ortalığı karıştıran bir bayandır. Bu bayanın başından bir kısmet var. Bu bayan kimse belki herkese zarar verebilir ama size değil. Burada 5 rakam da var. Buna dikkat edin. Yani bu 5 rakamda oturmuş görüyorsunuz. Bak oturmuş sanki bir bağdaş kuruyor. Kocaman bir ağacı var. Meyve ağacı gibi. Belki hayallerin olabilir. Burada bir ev çıkmış, burada ağaç görünüyor, bir meyve ağacı. Büyük hayallerin güzel görünüyor Allah'ın. Üzerinden çok gözler var, çok nazara geliyorsun, çok nazar değil. Karşından bir at da var görüyorsun burada. Bu at şahlanmış gerçekten. Atın altından, bacağından sanki bir şey var ama endişe etmeyin. Hayal kurmuşsunuz, umarım bu hayallerin gerçekleşir. Arkadaşlar bir su içiyoruz, ikide bir, kusura bakmayın.
Bak güzel yüksek böyle geniş balkon var. Bir bina çıkmış senin hayalin içinden. Hayalin böyle. Buradan da bir işle uğraşıp gibi bir durumdasın. Bir masa başından sanki iş hayalin ya da ev hayalin olabilir arkadaşlar. Sizin için bir hurma niyet edip yiyorum arkadaşlar. Hepiniz de niyetinizi tutun. Hepinizin niyetini ne istiyorsan Rabbim size gerçekleştirsin. Sanki Galata Kulesi görünüyor. Bir altından iki kişi birbirine sarılmış. Görüyorsunuz. Burada bir bayan, bayaşı kapalı bir bayan. Bu kapı kulenin tepesine doğru bakıyor. Bir şey var. Tepesinden de biri var sanki bekliyor. Burada güzel güzel kısmetler var görüyorsunuz gerçekten. Çok güzel kısmetler görünüyor Allah'ın izniyle. Arkadaşlar mecbur cevap vereceğim ben bu telefona. Bankadan arıyor, kusura bakmayın. Efendim. Kapandı, kusura bakmayın, kapandı.
Bak bunun kaldığı yer daha güzel.
Çok güzellikler var gerçekten, kusura bakmayın. Bir kıtlık bilincinden çıkan bir durum var. Çok şanssızım, çok bahtsızım söylüyorsun hep. Kendini sürekli kıtlık bilincine koyuyorsun. Hep uyandı uyanmaz ya Rabbim, Rabbim bana bu verdin. Şükürler olsun, hamd olsun. Rabbim daha fazla da verecek. Arkadaşlar bir bankadan telefon geldi de kapandı. Bak güzel bir küçük ev var, bir at var, muradına kavuşacaksın. Kıtlık bilincinden çıkıyorsun ve kafanızdan yağıyor böyle bir sanki bir fil de var. Bu uzun boylu, zayıfcan bir erkek sanki görüyorsunuz buradan. Bunu sanki hayalleriniz gerçekleşecek yani. Bu sıkıntı zamanlar geçecek. İnşallah Allah'ın izniyle her şey çıkacak ve her şey bitecek.
Bir kız çocuğu görünüyor. Bir sepet var elinde. Sanki onun elinden tutmuş hanenize doğru anne baba gibi sanki hanenize gelen doğru bir kişiler, bu misafirler size gelecek. Bunun gelme amacı başkadır. Bir nasıl söyleyeyim? Sanki bir yeriniz var böyle toprak ya köy ya bir şey. Sanki bu anne baba çocuklar arazi ile ilgili bir görüşmeniz olacak. Ufak tefek şeyler de sizi getirmiş. Orasını satın almak istiyor ya da siz bunu iyi araştırın, ona göre değerli bir yer olabilir. Sanki değeri artmış gibi bunu araştırın, yeni satın. Hayalleriniz var, bununla inşallah gerçekleştirecek. Bunun değerli bir toprak olmuş. Biraz daha bunlar ucuza kaptırmak isteyen bir aile olabilir. İlahi yardım almışsınız. Bir kimse için kötü düşünme. Kim sinirlendiği zaman ya bilmem ne olduğum böyle şeyler kafandan çıkar. İlahi adalet var her şeyi. Güzel düşünürsen güzel olur. Ve onlar kötü düşünsün. Sen önemli iyi düşün. Senin. Bu zordur ama kim ne düşünürsen zaten iki katına Rabbim veriyor. İyi düşünsen iyi, kötü düşünsen kötü. Bütün güzellikler sizin olsun. Bir kalkıp otursan da yatsan da her zaman şükür edin. Allah'a şükür el vermiş, ayak vermiş, göz vermiş. Yiyip içiyoruz. Şükür ödülecek şeyler var. Ömür boyu bu ayakları kullanıyoruz, bu gözleri kullanıyoruz. Onun için şükür ödün her zaman. Kötülük yapan kişiler kendine yapar. Arkadaşlar kimse size bir şey yapamaz diyelim doğrusu. Onlar belalarını bulacaklar ve bir aydınlık kapı size açılmış. Bir kişi sizi boğuşmuş gibi kelimeleriyle. Bir ip var burada görüyorsun. Düşünden olabilir. Burada ip, sanki bu ip ayakta tutan, bu ip incelmiş incelmiş, yani şöyle der ki yeter artık, ben inceldiği yerden kopsun diye gibi söylüyorsun.
Bazı şeyler tahammül edemiyorsun artık diyorsun yeter. Bir deniz kızı görünüyor. Bu deniz kızı. Bir onun elinden güzel bir kalp var. Ve bembeyaz bir kalp. Bu da bir araba gibi bir şey var. Bir şeyin içinde baktığını bekliyorsunuz. Bu araba sizin olacak Allah'ın izniyle. Burada kocaman bir kısmet çıkmış. Bir güzel bir iş de olabilir görüyorsunuz. Peş peşe gelecek Allah'ın izniyle. Birisi burada bir işaret etmiş gibi söylüyor. Sanki bir deniz atı elinden çıkmış buradan güzel bir belki sarp et biri diyor ki göreceksin ki her şeyi dört dörtlük olacak Allah'ın izniyle. Belki de böyle demek istiyor biri size. Sana böyle gözyaşı döktüren kişiler herkesin yakında ne kadar sıkıntıdan nasıl sana sıkıntı yaşatmışsa aynı yaşantı doyacak, aynısı ilahi adalet var yani. Bunu da söyleyeyim size. Çok güzel kısmetler var, çok güzel şeyler var ama nazara geliyorsun, göze geliyorsun biraz. Biraz da bir de atınız gene var. İstediğin bir şey var. İnşallah gerçekleşecek Allah'ın izniyle. Bazı bir şeyler görüyorsun. Bir inceleyeceğim, böyle başka bir şey görmüyorum. Bir kişi sanki sırtına binmiş gibi yük olmuş. Bir de bir yerden bir aydınlama var. Kapalı, yakın zamandan o kapalı kapı açılacak inşallah. Diyeceksin çok şanslıyım. Allah'ın izniyle diyor. Bir taraftan da diyorsun niye kötüyüm? Kötü insanlar beni buluyor neden diyorsun sürekli. Diyorsun ki neden bu insanlar beni buluyor? Böyle bir duruma geliyorsun. Neden? Sanki inşallah güzellik sizi bulacak Rabbimin izniyle ve gerçekten bakıyoruz. Rabbim size yar ve yardımcı olacak ve size destek verecek. Ve iki yerden aydınlık var hayatında. Bu aydınlık size iyi gelecek. Bu aydınlık belki çoktandır bekliyorsun olabilir. Ama bunlar hepsi geçici, geride kalacak arkadaşlar. Bunlar sizi rahatlatacak yani şeyler olur. Allah izin verirse.
Ve bakalım gerçekten yani bir de sanki bir yerden haber bekliyorsun. Haber gelmedi hala. Bir de ikiniz sen oturuyorsun. Biri geliyor senden özür diliyor. Ama bu bayandır senden özür diliyor. Bu neyse bu bayan da çarşaflı bir bayandır. Çarşaf giymiş yani. Bu çarşaflı kadın sizden özür diliyor. Ama seni üzmüş, seni kahretmiş, ne yapmış? Bir ne olmuş ki senden özür diliyor. Pişmandır. Bir yola gideceksin. Biraz yorulacaksın, biraz da üzüleceksin. Beklenmeden bir tepki görebilirsin. Hal hareket göreceksin bir kişide. Baya sanki sizi diyeceksin keşke gitmeseydim. Sanki ters tepki yapmış gibi bazılar. O yüzden ve düşmanın dostunu güzel seçmelisin. Dostu düşmandır bilmiyorsun. Çünkü sizi üzmüş, sizi üzüyor bu yoldan diyelim gerçekten. Bir şöyle söyleyeyim. Zayıf bir bayan var. Zayıf, bayağı zayıftır. Yani bu bayan çok sıkıntılı çıkmış. Böyle şöyle değil. Yani orta boylu zayıf bir bayan. Bu kadar dert yemiş ki, o kadar dert çekmiş ki fazlasıyla. Ne yapıp ne edecek biri sizin yanınıza gelecek. Size destek verecek. Size yardım edecek. Biz Mart ayında, Nisan ayında Allah'ın izniyle bir iş başı yapacaksınız. Başvurmuşsunuz ya da başvuracaksın ama o iş başı yapacaksın. İşe alınacaksın. Bir Z ile E, K harfi sizden bir fırsat isteyecek bir erkektir. Sizden konuşmak isteyecek. Ya özür diliyor, yani sizinle konuşmak istiyor bu kişi. Bir bakacağız tabağınıza. Görüyorsun sıkıntılar nasıl yük olmuş. Görüyorsun.
Biraz maddi durumdan sıkışmış olabilirsin ama hepsini döküyorsun. Burada bir iş görüşmesi görünüyor. Bir iş görüşmesi görünüyor. Allah'ın izniyle siz de işe girersiniz. Beklenen işi olan. Bir altın alıyorsunuz. Düğün var, söz var, ne var? Bir altın alıyorsun. Yakın zamandan bir çeyrek altın alıyorsunuz.
Onlar ikisi bir tane seçti.
Bir kişiyle yakın zamandan bir mesajınız var. Bir kişiyle bir sanki bir arkadaş gibi davranıyorsun ama bir bakıyorsun bir aşkta kendinize buluyorsun iki taraftan da. Baya baya bir uzun mesafe var aranızda, uzaksınız ama bir baba tarafından bir miras da size kalabilir. Mahkemeli işler de hayatından olabilir diyelim. Yani siz payınızı alıyorsunuz. Baba payı, baba size artık amcanızdır nedir? Onlarla birlikte sanki bir pay alıyorsunuz yani. Yani birlikte bir oturup toplanıyorsun, karar veriyorsun. 55 yaşlarında bir bayan var. Size çok destek oluyor. Size destek de çok olacak bu kişi. Bu duaları ile, iyi kelimeleriyle, iyi enerjisiyle çok size iyi gelecek. Sanki bardağı taşınmış son damla olmuş. Diyor ki artık sen diyorsun, bekliyorsun. Artık bu bardağı taşıyan son damla olmuş diyorsun, yeter artık. Bir yere kadar böyle şöyle söyleyeyim. Çok uzun saçlı esmer bir bayan görüyor. Bu bayan size söylüyor. Size büyük bir yalan söylemiş bu kimse. Sanki saçını da arkanı bağlıyor. Arkasından bağlıyor saçını. Bir sanki büyük bir yalan söylemiyor.
Örtüyü altına.
Bir de geceleri biraz sıkıntı sizi sürüyor. Böyle biraz geceleri rahatsız oluyorsun. Nas falak okusan çok size iyi gelecek. Sizi rahatlatır, yatarsın. Korkularınız, sıkıntılarınız bile biraz rahatlayacak. Uyuduğu zaman Farklı bir şehire de gidiyorsun. Birisine görmeye, birisine gidiyorsun. Artık neye gidiyorsunuz? Neye gideceksiniz? Böyle gidiyorsunuz Allah'ın izniyle. Ve hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizin başınızı ağrıttım. Hepinizi çok seviyorum.